Şimdi Sadi Bey, Cuma günü e, sizi dinledik. E, çok güzel, en son İstanbul'da bir iş adamının şoförlüğünü yapıyordunuz. Denize nazır, boğaza nazır bir müştemilatta yaşıyordunuz. Para sıkıntınız yoktu. E, fakat eşiniz ısrarla Samsun'a yerleşelim, Samsun'a yerleşelim. Patronunuz da dedi ki siz sıfır araba alacağım deyince bari hanımın üstüne yap, belki bu sevdadan vazgeçirirsin dedi. Ama bir gün sabah uyandınız ki ne eşiniz var ne araba var. Sonra duyuyorsunuz ki arabayı satmış, Samsun'a gitmiş kardeşiyle. Sonra o paralar bitince de tekrar İstanbul'a dönüyorlar. Bu kadar mı yani? Sadi Bey, senin bu evliliğin bu noktaya gelmesinde hiç mi kusurun yok kardeşim? Başka bir şey olması lazım. Yani bazen doğduğun yer değil, doyduğun yerdir. Tamam, Samsun, İstanbul'da kalın diye ısrar edersin. Ya da gideyim bir orada iş bakayım dersin. Güzel bir şehir dersin falan. Senin hiç mi bir suçun, kabahatin yok?
Ya kusurum onun isteğini yapmamam yani.
Bir tek bu mu?
Evet.
Onun dışında sütten çıkmış ak kaşığım mı diyorsun sen?
Evet, aynen.
Gerçekten.
Evet.
Bu kadına şiddet uygulamadın. Çocuğunuz yok zaten.
Yok.
Ee, bu kadına şiddet uygulamadın. Bu kadını evden kovmadın. Hiç.
Hayır, hayır. Hayır, evden kovma işi olmadı. Şöyle bir şey oldu. Ben bunun Samsun'a gitme, gidek gidek e, sözlü şiddetinden bıktığım için dedim ki bak burada güzel bir yerde yaşıyorsun. Yemediğin önünde, yeni, yediğinin arkanda. Yani poğaçan, simitin, çayın. Hafta sonu garsonum.
Ayağına gel.
Tepsiye koyuyorum çayı, simiti, poğaçasını götürüyorum masaya bırakıyorum. Kalkınca yiyip içiyor. Bu, bu güzelliği görmen için git bir hafta dedim. Ablamlarda kal. Buranın değerini anla. Onun için git dedim. Ya bıktım artık. Yani şeye gittim karakola. Dedim ben bunu uzaklaştırmalıyım. Bıktım çenesinden çünkü.
Kadına uzaklaştırma alayım.
Evet. Karakola gittim, dedi ki aile şey dedi, karakolu Üsküdar'ın başka bir yerindeymiş.
Hı.
Orası da uzak olduğu için gidemedim. En son ne yapayım ne diyeyim dedim ki ya bak no, git. Bak en son dedim ki ben buradan çıkıyorum, git artık ablana git. Çıkacağım bu işten dedim yani. Sen git ablana on beş gün kal, sonra buranın değerini anlasın diye yani.
Evet.
O, o beni şimdi arabayı sattım diyor ya, o onunla suçluyor. O kocam beni evden kovdu diyor. Ya evden kovan adam işteyken, hanımımı evde bırakmışım. Ben işteyken arabayı satıp gider mi? Evden kovma böyle olur mu? Sabah kalkmışım, kahvaltıyı güzel yapmışız.
Ondan sonra sen son şartını söylüyorsun bana. Bak bugün evde beni bulamayabilirsin diyorsun. Bu nasıl evden kovma?
Yani bugün karar ver, Samsun'a yerleşiyor muyuz, yerleşmiyor muyuz?
Evet. Hatta şunu da söyledi. Dedi ki gel gidelim evi tutalım. Tamam mı? Dayayıp döşeyelim. Gidelim notere, arabanın satışını sana vereyim. Ama benim burada giderlerimi karşıla sen. Sen yine işine devam et.
Ben Samsun'da yaşayayım diyor.
Ya evet dedim, sen orada ben burada, böyle bir evlilik olmaz. Onu da kabul etmedim.
Peki Sadi Bey, sonrasında da emekli oluyorsun. Gidip Tokat'a yerleşiyorsun tekrar, memleketine yani. Tokat'tı. Ee, bunun yerine madem karını da seviyorsun, gönlünü de hoş etmek istiyorsun. Ya bir gidelim şu Samsun'a hakikaten bir bakalım. Sen çünkü e, burada mesela iş yeri olan e, diyelim ki bir dükkanın yok. Yine şoförlük bulabilirsin. Yine başka bir iş bulabilirsin. Samsun'da güzel şehir, yaşaması kolay. Bir onun dediğini bir yapayım diye hiç düşünmedin mi?
Yok.
Tokat'a yerleşeceğine Samsun'a yerleşseydin mesela.
O zaman e, düşünmedim Serap Hanım. Yani çünkü memleketim, yaşlı annem var, onunla ilgileniyorum. Hasta oluyor, ameliyat yaptırdım. Anamı ameliyat yaptırdım, eve getirdim. Allah razı olsun, beş gün baktı. Rahmetli babama da baktı. Bak ona bir şey demiyorum. Çok merhametli. Bak yemek yediriyor yani hasta babama. Beş gün baktı. Altıncı günü annemin elbiselerini, çantasını attı kapının önüne. Al götür bu kadın dedi ya. Böyle de bir ahlakı var. Hem merhametli hem de gaddar yani.
Ha, gelgit akıllı yani. Öyle derler.
Beş gün baktı, güzel baktı. Beş gün sonra sıkılıyor.
Sıkılıyor yani. Bir şey, yeter dedi.
Eve bir kedi getireyim. Onunla bir hafta güzel vakit geçirir. Ondan sonra camdan aşağı atar, götür bunu dedi. Ya bıktım bu hayvandan der. Yani böyle bir şey.
Peki senden de bıkmış mıdır acaba?
Sordum onu ben.
Ha.
Hayır, ya her şeyden bıkıyorsun. Ben de bıkmıyor musun? Of sen farklı dedi. Sen karı kocayız biz dedi. Yani Samsun e, gitme gideyim oraya yerleşeyim diye düşünmedim yani.
Sonradan da mesela şey demedin mi? Ya tamam keşke e, yapsaydım onun dediğini. Hiç pişman olmadın mı?
Aa, tabii ki ama son pişmanlık fayda etmiyor yani. Değer mi yani bu kadar perişanlığa? üç dört senedir çile çekiyorum yani.
Şu anda dese ki sen mesela desen ya tamam hanım, hani daha boşanmadınız çünkü.
Evet.
Desen ki tamam hanım ben de düşündüm taşındım. Gelip gideyim bir Samsun'da bir iş bakayım, bir ev bakayım. E, hadi yerleşelim desen, kabul etse sen istiyor musun bu şartlarda?
Bakın sizin e, bak sizin huzurunuzda seksen üç milyon huzurunda bak desin Ben, e, gelsin, tamam mı?
Ha.
Ben bırak Samsun'u, Türkiye'nin neresini istiyorsa gelsin.
Yerleşirsin.
Yel, ya yerleşirim bak. Ondan sonra ben dediklerini hep yaptım yani bak. Ev tut dedi tuttum, döşe dedi döşedim.
Biliyorum onları, evet.
E, ondan sonra yine desin.
Ama yine Tokat'ta tutmuştun o evi. O Samsun istiyor ya.
Evet.
<clears throat> Şimdi yani
Ha, o zaman deseydi, şimdi Samsun'dan tut dese o zaman yine tutardım ama Samsun'dan vazgeçti. Samsun sevdası bitti.
belki bitmemiştir. Bir şimdi önce şöyle yapalım. Ee, senin eşin Seyhan'ın ablası Beyhan Hanım var. Bir de kardeşi Gülşen var.
Evet.
Biz onlarla bir röportaj yaptık. Onlar bakalım senin hakkında ne söylüyorlar. Şu ana kadar doğrularımı söyledim. Bir onları dinleyelim. Arkasından da eşin Seyhan bağlanacak. Bir de ona soracağım.
Tamam.
Gerçek sebep neymiş diye.
Sadi Bey'in evinde kaldınız mı?
Geçici süreliğine kalmıştım iki hafta.
Ablamın kolunu kırdı.
Kardeşime sürekli darp ettiğini, hakaretler ettiğini, tehdit ettiğini, yeri geldiğinde eziyet ettiğini ve aç bıraktığını şahit oldum. Kolu kırık bir vaziyette gördüm kardeşimi. Daha sonra ilerleyen zamanlarda bir, bir haftaya yakın sonra da bağırışmalar duydum o evde. E, kapıyı açtığımda e, demir bir sandalyeyle kardeşime e, fırlattığını şahit oldum. O sırada ben araya girdiğimde e, sandalyeyi bu defa bana fırlattı ama ben kendimi geriye çektim. E, geriye çekmemle birlikte ba- beni evden kovdu. Koluma vurarak git bu evden, seni gözüm görmesin dedi.
Sadi ablamı evden kovdu.
Ee, Seyhan Hanım, Sadi Bey'in aracını satıp Samsun'a mı yerleşti?
Aracı şöyle satmıştı. Yani ben duyum aldım kendisinden. Ee, bir gece vakti kendisini kovmuş evden ve e, hani gidecek bir yeri yoktu. Sığınacağı bir yer yoktu. O yüzden sattığını öğrendim.
Sadi Bey kendi aracının e, Seyhan Hanım tarafından satıldığını söylüyor. Doğru mu efendim?
Doğru, satıldı, evet. Üzerine yaptığı için sattı ama mağdur kaldığı için sattı. Kardeşimi gün geldi aç bıraktı, kıyafet almıyordu, köle gibi çalıştırıyordu.
Sadi Bey darp edildiğini söyledi. Doğru mu?
Kesinlikle yalan. O kız kardeşimi dövmüştür. <laughs>
Ee, Sadi Bey'i tehdit ettiniz mi?
Hayır, tam tersine kendisi bütün aileyi tehdit ediyordu. Yani hepimizi öldüreceğini, kiralık katil tutacağını bunları beyan etmişti.
Kardeşimi yatalak annemle bile görüştürmedi.
Annem e, yatalaktı, rahmetli annem. Bekar olarak e, en küçüğümüz olduğu için göndermiyordu kız kardeşimi anneme bakması için. Bir hafta zar zor gelip bakıyordu. Biz de çoluk çocukla, eşim bırakmıyordu. Görüştürmüyordu bizi.
Evet, şimdi baldızlarının söylediği ortada.
Tek tek cevaplayayım.
Şiddeti tek tek cevapla.
Beyhan'a gelince rahmetli kayınvalide Bezmi Alem Hastanesi'nde vefat etti ve benim eşim ona üç ay başından ayrılmadı. Ben iş e, Silivri'de çalıştığım zaman bisikletten düştüm, beyin kanaması geçirdim. altı gün komada yattım. Annesini bırakıp yanıma gelemedi.
Gelemedi. Ve, ve kayınvalidem vefat edince bu baldız, bu şu Gülşen var ya, onun evinde duruyordu. Onun çocuğuyla kavga etmişler. İşte sokakta kaldım. Beni yanınıza alın. A'den Z'ye yatak odasından, televizyondan hepsini aldım. Şu anda hala bıraktım eşyaları Üsküdar'da duruyor.
E beni evden kovdu diyor baldızın.
Bir saniye. Güzel duruyor. Onları her akşam gezmeye götürüyorum. Yemek içmek gidiyorum. Ondan sonra ve Baldız'a şunu soracağım. O para araba satılınca ikisi birlikte niye onun hesabına yattı para? İkisi Beyhan'ın Beyhan'ın evet Beyhan'la zaten hanım zaten Beyhan evimin içine girdikten sonra daha da Seyhan bozuldu yani.
Bu ha, hangisinin? Beyhan'ın mı Gülşen'in mi? Beyhan'ın, ablanın. Hmm.
Aklına girdi. Satalım arabayı, rahat edelim. Keyfimize bakalım. Gitti Habibler'den galericiyle görüştüm. Ben galerici telefonu size verebilirim. Galerici dedi ki abi beni Beyhan buldu. Aradı. Arabanın resimlerini attı. Görüştük. Seyhan Hanım'la da görüştük. Geldim ben arabayı aldım. Noterde satışında alınca parasını direkt fina, banka ismi söylemiyorum. Bankaya Beyhan'ın I B A N'ını attım dedi. altmış iki milyar.
Ha yani araba satılırken sen her şeye hakimdin yani. Oradaydın, biliyordun, engel olmadın arabanın satılmasına.
Hayır, bak, hayır ben dedim ya kamera kayıtlarına baktık, inceledik. Oradan e, karakola gittim. Karakol dedi ki direkt şu noterde araba şu saatte satış olmuş. Satış görmüş. Aç.
Peki Sadi Bey, bir de iddiaları var biliyorsun. Ee, Seyhan Hanım'ın kolunu kırmışsın, ona çok şiddet uyguluyormuşsun, aç bırakıyormuşsun, e, üst baş almıyormuşsun, e, e, çok çalıştırıyormuşsun gibi.
Nerede çalışıyormuş?
Bilmiyorum artık, ben onların iddialarını soruyorum.
Allahu Ekber ya Rabbi. Ya şimdi bakın bizi şu anda kameralar dakika dakika bizi izliyor. Benim her konuştuğumu kaydediyor mu? Ediyor. Allah'ın da kamerası başımızda şu anda. Kaydediyor. Onun için o yalan konuşuyor.
Biz öbür tarafa bırakmayalım şeyi.
Ama onu göremiyoruz anlamında yani öbür kamerayı.
Evet, evet.
O şu anda yalan konuşuyor. Beyhan, Seyhan'ın yuvasını yıkan o. Daha bundan bir, bir ay evveli o da bunlar birbirinin, benim hanımla o birbirinin şahidi. Kocası polis. Silahı dayıyor kafasına. Karakolluk oluyorlar. Kayınçıya diyor ki hakim, silahta mermi var mıydı? Yoktu hakim bey diyor kayınçı. Kayınçıyı bizim hanım atlıyor. Vardı hakim bey diyor. Bizim kayınçıyı dışarı çıkarıyorlar. Bunlar birbirinin şahidi. Kocasını altı ay şu anda görevinden uzaklaştırdılar. Baldızın, bu Beyhan'ın.
Baldızın hayatıyla ilgilenmiyorum ama senin karına şiddet uyguladığına dair iddiaları var.
Hayır. Şeye gelelim. E, kolunun kırılmasına gelelim.
Bir de telefon. Kociş kociş der o bana. Kociş yetiş. Ne oldu? Düştüm düştüm düştüm.
Kociş.
Koşa koşa eve geldim ki ağlıyor böyle eli kolumda. Hemen kaptığım gibi hastaneye götürdüm. Kol kırılmış. Ya ne yaptın bunu sen? Düştüm. Birden ayağı kırılmış düşmüş. Patron da geldi. Lan oğlum dedi. Allah'ın adaleti işte dedi. Sana ettiği zulmü evde gezerken evin içinde düşüp kolunu kırdı işte dedi yani.
Bak bak bak. Sen kırmadın yani.
Yok hayır ya iftira atıyor. Ondan sonra üstüne bastırarak iki tane doktor zor yerine getirdi. Kolunu oradan alçıya aldılar, eve geldik.
Yani gidip herhangi bir şikayeti olmadı, karakola gitmedi, e, hastaneye gittiğinizde kocam beni darp etti demedi, kolumu o kırdı demedi.
Hayır, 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 hayır. Hayır ya. Karakol yüz metre, Salacak'ta yüz metre aramız var. Öyle bir şey olsa
Hiç bu evlilik süresince dayak attın mı ona?
ben asla kadına el kaldırmam. Niye kaldırmam biliyor musun? Hadis-i şerif var. Kadına, bunlar size Allah'ın emaneti. Kadına el kaldıranın davacısı ben olurum. O hadis-i şerif hep beynimdedir. Ha, sözlü şiddet uygulamışımdır, bağırmışımdır ama asla el kaldırmam. Asla.
Bir de dedin ki çok bıkmıştım dırdırından, uzaklaştırma alacaktım. Ee, bu dırdırdan neyi kastediyorsun? Yani bütün gün ya da bir araya geldiğinizde başının etini mi yiyordu? Yine konu Samsun muydu yani?
Ya konu hep yaptırım uyguluyor. Nasıl yaptım? Ya bak ben iş ayarladım, gideceğim evden. Bak son hep böyle. Yaptırım uyguluyor bana yani. Bıktım ben de yani. Ya,
Sonunda şu noktaya mı geldin? Eh gideceksen gitme o, o dedin yani kadına.
yok onu öyle bir şey demedim. Ya birlikte bu sattığı arabayla memlekete gidiyoruz. Arkadaşım da var. Bak diyor arkadaşın şahit olsun bak memlekete gidiyoruz. Gel gidelim evi tutalım. Arkadaşın da yanında arabanın satışını sana vereyim. Bana da bir kağıt imzala benim kiramı, giderlerimi karşılayacağına dair. Yani artık bıktım. Karakola keşke gitseydim o zaman da hem uzaklaştırmasaydım hem de arabaya ihtiyar tedbiri koydursaydım yani.
Şimdi o arabayı satınca Seyhan Hanım kendisi sonradan bir bayağı ucuza bir e, araba daha aldın değil mi kendine?
Oradan e,
Onu da istemiş gelip. Bunu da bana ver demiş. İşte ev daya döşe demiş. Tokat'ta ev dayamış döşemiş. Bu sefer avukatı girmiş devreye. Kadın ha özel arabanla götür demiş.
Gel beni özel arabanla İstanbul'dan götür, ben otobüste gelemem demiş. Sonra senin araban eski, başka bir araba kirala demiş.
Evet, bayağı da konforuna düşkün bir hanımefendi.
Ba- baya baya.
Bu arada e, geri dönmeyi de düşünüyormuş ama avukatı devreye girmiş. Ben müvekkilimin haklarını koruyacağım. Hayır, e, yüz bin lira tazminat, e, bir de kaç lira
süresiz bir buçuk milyar.
süresiz ayda bin beş yüz lira e, nafaka demiş. Şimdi Seyhan Hanım, Bugün bağlanacaktı. Şu an açmıyormuş. Ama belki de bu teklifi ilk defa duyuyor. Buradan ben ona duyurmuş olayım. Ee, Seyhan Hanım diyor ki Sadi Bey, e, yine de sana karşı duyguları var. Henüz de boşanmadınız. Zaten yüz bin lira verecek parası yok da o ayrı. Ee, diyor ki ben tamam Samsun ya da artık başka bir yer istiyorsa gideyim ev tutayım, e, orada iş bakayım. E,
Emekliyim, çalışmama gerek yok.
ha, çalışmama da gerek yok.
Ben emekliyim.
Yeniden bir araya gelelim diyor. Ben e, onun yalancısıyım. Sana bu teklifi sunuyorum. Eğer bu teklifi düşünürsen bize bağlan ve bizimle konuş lütfen.